Bak balığı bıraksan kayaya çık.
Yok yok şimdi o şey yapamaz. Fazla kalabalık yapmayın.
Kürek atacak.
Hayır ya ne güreği ya.
Yok yok yok. Yok yok düştü. Düştüler. Kalsın ki gidecek.
Bunu hazmetsin ha.
Şaka gibi. Allah bin belanı versin ya. Suya muya da girmeyeceğim ya.
Nasıl gireceğim oraya?
Ama Hamza abi bu şimdi bu, bu tür bir yılan mıydı? Bu nasıl abi? Bu nasıl bir yılan mıydı? Yuvarlak değil mi ya?
Lan oğlum şimdi ha. Bizim yüzünden balığı bırakacak ha.
Bıraksın bizi yapacak.
Öncelikle balık yenmez.
Hem de kırmızı kuyruğu ha.
Bırak bırak.
Çıkardı çıkardı.
Ulan ne kadar büyük balık tuttu ya.
Suya girdi şu an. Suya gitme.
Bizim yüzümüzden balığı bıraktı hayvan.
Evet balığı bıraktı. Korkulu.
E, şimdi Hamza onu orada göreceksin.
Gökhan oralara indi ha.
Ne yapacaksın?
Bilal. Bilal gelme Bilal.
Tam buralar.
Oradan sudan çık, sudan çık, sudan çık.
Muammer balığı bırak.
Aa gidiyor.
O.
Ne kadar büyük lan bu?
Ver bana, ver bana, ver bana suyu.
Gelmez gelmez buraya.
Değil mi? Evet.
Bıraktın mı balığı?
Ben bıraktı.
Bıraktı balığı bıraktı.
Bıraktı, bir şey bekliyorum.
Ben kuşum ya.